Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok
Bu gerçek kamera mı? Şaka kamerası mı?
ne?
Şaka mı bu?
Yo, gerçek. Evet, bugün Muhammed'le Muhammed'le birlikteyiz. Bugün size çok iyi bir şey göstereceğim. Burada bir tanıdığınız mı? Yıldızlar. Şöyle kaç kupa? Bilmiyorum. Videoyu durdurup bakabilir. Yok. Tahmin edebilirsiniz. Aa, ama tahmin ettiğiniz değil. Adamın şeysi. Dan. otuz bir renk. yüz yedi kupa.
Oha yani.
Yok, bin yedi.
Şu ne bak. Bu mu kupası?
Hı. Bir de küfür et, etme. Yoksa telif yiyecek. Tamam mı?
Yo, ben küfür etmedim ki demin. Ben dedim ki demin. Şu mu kupası?
Hı.
Neyse sen kamerada nerede kaldıysan devam et.
Tamam. Adam T R şöyle kaçıncısı bakın. İlk önce bir gelse. Bakın.
Wow.
Klanında olduğu için bakamıyorum. Çünkü o klanındayım adamın.
<laughs>
Klan da hatta dünya sıralamasında altı yüz doksan bir mi seksen bir mi hatırlayamadım ama o oralarda, ama dünya sıralaması yerinde gözükmüyor. Yoksa o T R, aynen o T R sıralamasıydı.
Bir şey diyeceğim şuna sana.
He?
Böyle sen dedin ya. Hani bir ses şey, şey, şey öykü ayıyordu demiştim bir videoda.
Hı. Hı.
Akşam mı çekiyordun, öğlen mi çekiyordun, gündüz mü çekiyordun?
Ben de hatırlayamıyorum. Evet arkadaşlar.
Benim tahminleyim ama akşam.
Hı.
Hadi sen yap.
Bu da Türk Turkish Strong diyorlar. İngilizce yazıyormuş. Acaba acaba bu Bunun şerisi sekiz yüz. Bu da galiba dünya. Bu da galiba tarih sıralamasında bir yerde.
Sen misin o?
Bak. Hayır. Ben ta neredeyim? Ta. Ben yetmiş sekizinciyim. O ikinci klanda. Spık. Spike. Bu da benim gibi bir bici. Durun buraya değil. Ben bibimde ilk yirmi rütbeli karakterimde. Şimdi yirmi bir. Yukom nerede? Benim. Yukom da fazla. Yani bakarsanız ben rütbeciyim. Neyse arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.